Evet. Eğlenmek için başladığımız düz dünyada son zamanlarda garip şeyler oldu. Heykelimize biri su koymuş, çamura dönüşmesini istemiş gibiydi. Burada su bulmak imkansızdı. Burası bir hiçlikti. Ve son zamanlarda bir şey fark ettim. Buradaki alanımın yanına bir ev yapılmıştı. Ve evin içinde fırın vardı. Fırının içinde elmas bir kürek, verimlilik 5, kırılmazlık 3 ve sandıklarda bir sürü zümrüt. Bunlar ancak bir köylünün olabilirdi. Bunları çok merak etmiştim. İşte. Köylü bir zırh koruyordu. Ama ben bunların hiçbirini bilmiyordum. Ve gene gene güzel bir gün. Arkadaşlar, biliyor musunuz, burası da çok iyi yani. Bir dakika lan, bu ne? Bu ne oğlum? Oğlum bu ev ne? Ha? Oğlum heykelimin oldu. Kim nasıl su koymuş? Burada su bulmak imkansız. Ses geliyor, bir dakika. Önce şu eve bakmam gerekiyor. Fırın mı? Bu fırın nasıl? Nasıl? Bu ne? Elmas kürek. Verimlilik 5, kırılmazlık 3 mü? Ve kullanılmış. Bunu kim kullanmış olabilir? Bu ne? Tamam. Konuşalım, belki iyi bilir. Elmas küreğini aldık ama. Bu kapak da ne? Aşağıda biri var. Bir dakika, ben bu köyün başkanıyım lan. Yok bakıyorum. Merhabalar.
Merhaba, buyurun. Merhaba, buyurun. Kime bakmışsınız? Kime bakmışsınız derken bu köyün sahibi benim. Ben de bu köye yeni taşındım. Nereden taşındın? O yukarıdaki ev senin mi? Evet benim. Peki senin adın ne? Muhammed. Bir saniye. Ay. Lan, nereye gitti? Hayır hayır. Hayır hayır. İmha etme sakın sakın sakın. Sakın o TNT'yi çalıştırma. Sakın. Ne saklıyorsun burada? Bir şey saklamıyorum ya. Ya çekil ya, hiç bilmiyorum. Basarım bak. Tamam tamam ya. O evde burada kalmak için hem kira hem vergi ödemen gerekiyor. Ne kadar zümrüt? Toplamı 64 zümrüt. Uf, ya zam gelmiş. Neyse evden alabilirsiniz. Tamam, seninle sonra görüşeceğiz ama haberin olsun. Arkadaşlar bu kim ya? Orada ne saklıyor? Neyse biz de zümrüt alalım şöyle. Aldık bir stek şöyle. Artık zenginiz. Uhu. Her gün böyle böyle zümrüt kazanacağız. Ama bu adamın orada ne sakladığını araştırmam gerekiyor. Neyse bunlar dursun şimdi. Al şurada. Gizli gizli gitmeliyim. Bir dakika. Ya şu yarasalardan nefret ediyorum. Bir dakika. Topraklar ne olmuş? O adam orada ama.
Orada bir ses mi? Nereye gitti? Oğlum korkmaya başladım lan, ne oluyor? Ha? Bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Allah, kim var orada? Adam burada. Bağırma. Deli gibi bağırma. Görecekti beni. Beni görecekti az daha ya. Dalıyorum. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Uhu, geliyorum. Selamünaleyküm. Ne yapıyorsun burada? Ne yapıyorsun? Evet. Bu ne? Sen ne yaptın? Vay hain. Demek evimin altına ne? Evim sandık odamın altına tünel açmış. Aslında bu senaryoda yoktu ama odanın sandık odasının altına çıkması güzeldi. Ne yaptı? Hayırdır oğlum sen? Bir dakika. Bana karşı koyabilir misin artık sen? Zırhlarını da aldım.
Vay vay. Ne oldu? Evim de gitti ya. Evim de gitti. Çıkış yolum. O da gitmiş. Ya. Bu adam. Ne oldu orada? Adam bildiğin suikast düzenlemiş bunu. Burada yanlışlıkla buna bastım. Ne yaptı ya? Terbiyesizin yaptığına bak. Kendi evi de patladı ama, değil mi? Yok ne? İyi ki benim şeyime çok bir zarar gelmemiş. Yani şimdi göster.
Ben onu şimdi gösteriyorum. Bana suikast düzenlemek neymiş görsün. Elmas, pardon, zümrütleri de alıyorum. Oo. Bunu hak etmişti. Gerçekten bunu hak etmişti. Hak etmişti. Ama nasıl oluyordu? Bunu kim yapıyordu? Bir sonraki bölümde bunların nasıl olduğunu ve Mahmet'in geri dönüp dönmeyeceğini öğreneceğiz.